Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda metin dosyasında yazmış olduğumuz komutları geri almayı ya da tekrarlamayı göreceğiz. Şimdi önceki videoda neyi gördük? Karakterle silmeyi gördük. Örnek veriyorum. Bu bir metin dosyasıdır dedim. Buradan satırın sonuna kadar silmek istiyorum. Büyük D'ye bastım, satırın sonuna kadar sildi. Ana, ben bu satırı silmeyecektim dediniz. Ne yapacaksın? İki seçenek var. Birincisi dosyadan kaydetmeden çıkmak, yani Q ünlem kullanmak. Ama dosyaya yeni girdiyseniz sorun olmaz ama başka yerlerde de işlem yaptıysanız geçmiş olsun. Her şeyi baştan yapmak zorundasınız. Ama Vi editöründe U harfi var. Küçük Urfa ya da Uşak daha doğrusu. U'ya bastığımızda son yaptığımız komutu geri alır. Yani son derece basit. Yanlışlıkla sildiniz, U'ya bastınız, geri aldı. Peki silme işlemini tekrarlamak istiyorum. Yani bir silme işlemi yaptım ben. Bunu tekrarlamak istiyorum. Neye basıyoruz? Bu sefer noktaya basıyoruz. Noktaya bastım. Silme işlemini tekrarlıyorum. Yani insert moduna geçmeden U ile U'ya basıyorum. Yapmış olduğum silme işlemlerini geri alıyorum. Undo'dan hatırlayabilirsiniz. Silme işlemini geri alıyorum. Nokta ile son komutu, son yazdığımız komutu, hangi komutu yazdıysak komut satırında, yani bu V'nin komut satırından bahsediyorum. O satırı geri almamızı sağlar. İşte bu kes, kopyala, yapıştır işlemlerinde de kullanırken işinize yarayabilecek bir komuttur. U harfi, hemen şurada insert moduna geçiyorum. U eşittir undo, yani geri aldan gelir. Nokta ise tekrarla demek. R'de dikkat edin. U. R ne işe yarıyordu? Mevcut karakteri başka bir karakterle değiştirmeye yarıyordu. Yani repeat'ten düşünmeyin. U ile geri alıyorsunuz. Nokta ile son yaptığınız komutu tekrarlayabiliyorsunuz. ESC moduna geçelim. Evet. Geri al ve yineleme, yani tekrarlama işlemleri için kullanabileceğiniz komutlarınız bu kadar. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.